Pardon, daha önce konuşmuş muyduk? Yüreğim çıkmazlara yorulmuş muydu? Yüzünüz ne kadar aşina, avucumun içine alıp öpmüş olabilirim. Gözünüz öyle uzak bakmasa, sizi tanıdığıma yemin ederim. Lay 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 lay.
Yeni bir afişten herkese bir kez daha merhaba. Bugün Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nun sahnesindeyiz. Az sonra çok özel bir konser gerçekleşecek burada. Sezen Aksu ve arkadaşları sahnede olacak. Yanımızda da Sezen Aksu var. Ben size çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sizin şarkı söylemek dışında kameralar çok da hoşlanmadığınızı biliyoruz. Burada olmanız bizi çok mutlu etti. Bizim programımızda yer almanız.
Ne demek? Ben teşekkür ederim ama şey o yani çok fazla olunca, hani gereğinden fazla olunca utandığım için aslında, yani hani lüzumsuz gündem teşkil edince insan bir mahcup oluyor.
Çok sağ olun.
Yeri geldiği zaman memnuniyetle yani.
Biz de çok keyif aldık sohbetinizden.
Sağ olun.
Sezen Aksu ve Arkadaşları projenin, konserin ismi. Ee, Sezen Aksu ve Arkadaşları deyince aslında sizin felsefenize çok uygun bir konser başlığı. otuz beş yıl olmuş müzik yaşamınızda e, ve çok fazla müzisyenle omuz omuza çalıştınız. Ve şimdi onların küçük bir kısmıyla maalesef aynı sahnede olacaksınız.
Evet.
Nasıl oldu bu proje Sezen Aksu ve Arkadaşları?
E, ismi bulan bir kere Mustafa Oğuz, hepimiz bayıldık. E, çünkü hakikaten ancak bu anlatabilir. Bizim stüdyo çalışmalarımız e, yani herkesinki ne kadar öyle bilmiyorum ama hep bir aradadır. Yani ortak üretime çok inanan e, biriyim ben. E, değişik değişik müzisyenlerle, gruplarla çalıştım ama hep e, o ortak e, şeyden, e, üretimden çıkan e, güce çok inanmışımdır. E, dolayısıyla da bir kocaman bir müzik kardeşliği var aramızda. Bir büyük bir müzik ailesi gerçekten ki seyircileri de katıyorum ben buna. E,
O arkadaşlar lafında biraz seyirciler de var konserdeki herhalde.
hatta onlar hem de tam yol, <laughs> yol arkadaşı. Ben onların, onlar benim. Tabii çok uzun bir yolculuk aslında. Yani koca bir hayat. Ee, Kalan müzikten gelmişti bu teklif. Yurt dışından teklifler geliyor Rıza Bey. Ee, böyle küçük konser salonlarında, e, küçük konser salonu dedim daha doğrusu klasik müzik konserlerinin yapıldığı salonlarda e, özellikle işte kendi toprağının müziğini, e, kokusunu getiren e, insanlarla yapılan özel çalışmalar için böyle akustik bir e, şey proje e, düşündük. E, işte onun anlaşmalarını falan yaparken sonra bizim içimizde sinmedi. Dedim ki ya şey Türkiye'nin ne suçu var? Biz bu ekipte burada başlayalım. İlk önce burada yapalım bu işi. Dolayısıyla normal her zamanki konserlerimiz yerine açık havada bu projeyi tercih ettik.
Yurt dışından önce bizlere nasip olacak inşallah dinlemek.
Ha, tabii. Tabii. <laughs> E, çok güzel bir repertuar.
<laughs>
Bilmiyorum, baktığınız zaman çok güzel şarkılar var hakikaten. Özellikle Ege ve Akdeniz şarkıları hakim.
Yaza çok yakışan şarkılar var herhalde.
Evet, evet, evet. Zaten yani işte burası öyle bir yer ki hani her şey başka, çok zengin, çok zengin yani öyle böyle değil. Neresi el atsanız rengarenk bir şeyle karşılaşıyorsunuz ve müzik olunca iyice, iyice.
Sizin e, kendi şarkılarınızı da dinleyeceğiz ama değil mi?
İnşallah güzel olur. Benim şarkılarımda da var ama konsepte uygun. Daha ziyade makam müzikli şarkılarımı tercih ediyoruz. E, pop şarkılarım değil de makam müzikli şarkılarımı tercih ediyoruz. Gerçi benim çoğunda ben hep makam kullandım ama e, burada yüzü e, Anadolu'ya dönük e, melodiler daha fazla.
Pardon, bakar mısınız? Adınız neydi sizin? Baş harfini göğsüme yazmış olabilirim. Pardon, daha önce neredeydiniz? Geçtiğiniz yollara düşmüş olabilirim.
Biraz da isimlerden bahsedelim mi? Sezen Aksu ve arkadaşları deyince o kadar çok müzisyen arkadaşınız var ki hangileriyle beraber olacaksınız?
Çok, <laughs> çok müzisyenler ürediler, çocukları, <laughs> aileleri. Hakikaten kocaman bir aile olduk. Bir de yani öyle bir bağ ki hani hiçbir şekilde kimse kimseden ayrılamıyor. Kimse kimseye küsemez yani bu işi yapıp da.
Öyle bir lüksünüz yok.
Yok, eninde sonunda bir uzlaşma olur yani mutlaka.
<laughs> e, Fahir Atakoğlu eşlik edecek, Aykut Gürel.
Var Aykut Gürel, Orhan Topçuoğlu, Erkan Oğur, ee, Yaşar Akpençe, e, Cem, e, işte Şöyle hadi deyince işte
Ve diğerleri.
ne diye, <laughs> niye daha iyi toparladınız beni?
<laughs>
<laughs>
Ee, sizin bildiğim kadarıyla dört yüz civarında besteniz var. Onun dış geçmiştir.
Geçmiş.
Yani o rakam sürekli arttığı için biz takip edemiyoruz. dört yüzde kaldık.
Ben de merak ediyorum niye öyle yaptım. Deli gibi şarkı yazıyorum.
<laughs> Onu soracağım yani o teyp sürekli yanınızda ve her an bir şey çıkabiliyor mu?
Yanımda işte teyple dolaşıyorum. Her dakika, her dakika. Yani non stop günde yedi sekiz tane falan. Herhalde diyorum ki bir ayakta durmanın yolunu ben öyle yani e, bir de şeyden de hoşlanmıyorum. E, çatışmacı bir üsluptan hoşlanmadığım için. E, hani içime atacağım diye Yunus'un dediği gibi Behe Yunus sana söyleme derler. Ya ben öleyim mi söylemeyince çatlayacağıma şarkı yazıyorum. <laughs> Herhalde öyle diyorum.
Yani nefes almak gibi bir şey olmuş sizin hayatınızda.
Evet çok tabii.
Şunu merak ediyorum, şimdi kendi şarkılarınızı söyleyeceksiniz, başka şarkılar söyleyeceksiniz. Bunlar birbirine girmiyor mu bir noktadan sonra sizde karışma olmuyor mu?
Ya olmaz olur mu? Ya hep dua ederek çıkıyorum. Allah'ım diyorum yani beynimde yeni odacıklar açtı unutmayayım ya. <laughs> E, bazen oluyor, karıştırıyorum. Çünkü çok fazla yazıyorum. Eskiden ezberlemeye vaktim oluyordu. Şimdi o kadar çok yazıyorum ki yazdım. Bazen şu, şu bile oluyor. Ay bu şarkıyı bir yerden ne kim ya bu sık oluyor. Kendi şarkım çıkıyor. Yani defalarca böyle mahcup oldum, rezil oldum yani.
<laughs> Ben bir yerden hatırlıyorum bu şarkıyı.
<laughs> Karıştırıyorum, gerçekten karıştırıyorum.
Ee, sizi bulmuşken biraz albümden de konuşalım.
Tamam.
Ee, sizin besteleriniz ama farklı yorumcuların bugüne kadar seslendirdiği şarkıları bu kez kendiniz seslendirdiniz.
Evet.
Hani şöyle bir duyguyla bu çıktı ya, güzel şarkılardı bunlar, hani ben de mi söylesem duygusu var mıydı biraz?
Ya ben hiç gözüm kalmaz biliyor musunuz? Bir şarkıyı verdiğim zaman ve hatta verirken de bir sonsuz bir mücadele vardı. Bu şarkıyı sen oku, bu şarkıyı sen oku. Ya ben hangi birini okuyayım? Bin sene yaşamam lazım. Benim hiç gözüm kalmaz aslında ama Düş Bahçeleri'yle daha önce bir albüm yapmıştık yine böyle. Ee, onu hani benim sesimden de dinlemek isteyenler için e, yani bunu senden de duymak istiyoruz. E, daha ziyade e, Yani dinleyicileri olan vefamdan diyelim. On, onlar için yaptığım bir şey. Yoksa hiçbir şarkıda gözüm kalmamıştır benim yani. Çok e, büyük hit olmuştur. Benden daha çok e, şey ulaşmıştır büyük kitlelere, daha çok satışları olmuştur falan. E, çünkü her insanın hayatında tavan yaptığı, taban yaptığı yerler var. Yani ikisinin arasına gelip gidiyoruz sonunda. Her zaman en yüksek noktada olmak mümkün değil. Böyle bir şey hayal etmek de zaten hani e, şey olur. Ne bileyim işte yani yeteri kadar e, çalışmıyor. <laughs>
Şimdi albümde bir de Mithat Can imzalı birkaç şarkı var.
Evet.
Yani bunun hazzı sizde bambaşkadır herhalde.
Mithatcan'ın ilk defa bestesini söyledim. Hakikaten öyle biraz e, ben mesela o duruma düşen anneleri hep böyle şey yapardım biraz falan ama yani bu işte çocuğu olunca <laughs> insan oluyormuş. Hiç büyük konuşmamak lazım. Aykut söyledi bir keresinde. Dedi ki yani öyle <laughs> o kadar çok yapıyorsun ki Mithat Can bunu görse ne kadar şey olur, mutlu olur. O insanın elinde olan bir şey değil e, ama bunu müzisyen olarak söylüyorum. E, çok yetenekli, e, gerçekten çok renkli. Caz okudu, o caz ve sound engineering yani ses mühendisi oldu. Şimdi Londra'da tekrar Ekim'de master yapmak üzere devam ediyor. Sonradan sonra iyice bir okuma aşkı geldi ona. <laughs> E, e bizim evde büyüdü. Ondan ders aldı. E, klasik müzik dinledi, klasik Türk müziği dinledi. Çok fazla şey akmış tabii e, çocukluğundan itibaren. Çok kendine has. E, yani parlak buluyorum ben onu müzisyen olarak. Hani bu oğlum,
Sahnede onun şarkısını söylemek nasıl bir duygu?
onu daha hiç söylemedim.
Olacak. <laughs>
Söylemedim. Bir, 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 iyice bir alışayım. Çünkü ben bir şey hemen gözüme şurada duruyor. Onu sahnede de hiç sevmem öyle ağlayıp şey yapmayı. Bekle, biraz böyle <laughs> alışayım diye bekliyorum yani.
E, konser sayınız artık binleri buldu. iki binlere doğru yaklaşıyor bildiğim kadarıyla.
Olmuştur.
E, şimdi yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş Temmuz'da Harbiye Açık Hava'da olacaksınız.
Evet.
Aynı heyecan, e, stres durumu var mı?
O bitmez. Hem nasıl ağzım burnum şişiyor.
<laughs>
Ee, kıpkırmızı alerji oluyorum ben. Ee, dudaklarım çok küçükmüş gibi şişince iyice yam <laughs> yam, yam gibi ters dönüyor. Bir keresinde yutağım, yutak bölgesinde böyle o kadar çok heyecan çekiyorum ki.
Her seferinde.
Ya benimki biraz şey yani e, fazla ama yapı işte bu, bu saatten sonra da değişmez. Heyecanlıyım ya her şeyde, ifrat tefrit. Ağlamam da deli gibi, gülmem de deli gibi. İkisinin ortasını denk getiremedim henüz.
Bu biraz izleyiciyle olan elektrikle de ilgili herhalde. Hiç yalnız bırakmıyorlar.
Onunla da ilgili bir de yapı da yani, yapı yapı yani ve öyle olan birini değişti yani. Kimisi sakindir, dingindir. Ben her saniye Murat Munga'nın çok güzel bir lafı var, içimiz koşuyor bizim de. Tarrrr diye böyle pır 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 sürekli böyle. Böyle yapı yani.
Ne kadar aşık Avucumun içine alıp öpmüş olabilirim. Gözünüz öyle uzak bakmazsa sizi tanıdığıma yemin ederim. Ay, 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 ay. Küçüğüm bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm, daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim.
Şunu sormak istiyorum. Türkiye'de yaşayan herkesin yüreğine dokunan bir Sezen Aksu şarkısı illaki var. Bu size ne hissettiriyor? Çok fazla insana nasip olmayacak bir şey.
Ya bu olağanüstü bir şey. Yani ben de aslında düşünüyorum hiç böyle bir şey iyi, inşallah hak etmişimdir, ne, nasıl oldu falan. Çünkü e, ben tabii dışarıdan göremiyorum ki kendimi. Böyle işte konuşulduğu zaman, mevzu olduğu zaman falan ne kadar anlamaya çalışsam e, tabii benim onu anlamam mümkün değil. Ama şunu biliyorum yani aslında e, hiç bana ait gibi de hissetmedim hiçbir şarkıyı. Yani çok tuhaf bir şekilde izliyorum yazarken. Çünkü bazen hiç aklıma gelmeyen sözler. Hep söylüyorum, bir gizli bilgi var bizim bilmediğimiz. Hani ben katiplik yapıyorum gibi bir şey yani. Biri söylüyor, yazıyor gibi. Biraz mistik bir şey gibi geldi ama bir gizli bilgi kesinlikle var. Yani bizim aklımızın yetmediği, yetmediği için de genellikle reddetmeye meyilli olduğumuz ama bilinmeyen, çok büyük bir bilinmeyen var yani.
Bir yabancılaşma durumu da var herhalde, değil mi? Bir noktadan sonra içinde bulunduğunuz durumla.
Evet, yani bunun sahibi benim e, duygusunu hiç şey, o yüzden belki o kadar rahat veriyorum şarkıları. Yani e, benim şarkım gibi değil. Dediğim gibi ben e, Katip Arzu Halim Yaz Yare böyle pozisyondayım. E, dolayısıyla da hiç hiç gözüm kalmamıştır. İlk, pardon ilk yalan söylüyorum. İlk Aşkın Nur Yengi'nin albümünü yaptığımda çok gençtim ben de o zaman prodüktör olarak. Böyle bir doldururlar ya insanı, ya işte çok güzel sesi var, acayip satacak seni, geçecek bilmem ne falan.
Sonra böyle bir acaba bir, bir şey gibi bir gelip gittim yani. Şimdi tam anlatamıyorum onun ne olduğunu ama hemen ama şey yaptım. Dedim ki yani bununla başa çıkmazsan ilerisi çok fena olur. Sonra o hani ünü elinden gidince bizim zamanımızda her şey şahaneydi deyip e, yeni gelenlere e, şey kafadan defansif duran öyle birisi olmak hiç istemem. Ben bunu çözeceğim dedim. Bir o kadardı. Bir de zaten o kadar çok seviyordum ki aşkını. Mithat Can'la birlikte büyüdüler.
<laughs>
Ee, çabuk hallettim yani. Ondan sonra bir daha hiç.
Zaten herhalde bunu çözebildiğiniz için de bugün Sezen Aksu'sunuz. Ee, bunun da payı vardır herhalde.
E vardır sanıyorum. Vardır. Yani çünkü hepimiz sevmez miyiz ya? Böyle gön veren insanı gönülden verdiğini hissedersek hele. Yani paylaşmak o kadar bütünleştirici ve yapıştırıcı bir şey ki insanları birbirine. Yani bütünlüğü sağlayan en önemli şeylerden biri. Birdenbire bir birlik oluşuyor. Şeysiz, hesapsız, kitapsız. Çok önemli tabii.
Demin son dedim ama son bir şey daha soracağım. Bu <laughs> e, şöhretin, tırnak içinde adı şöhret denen şeyin korkutan bir tarafı var mı sizi?
İstediğiniz kadar, <laughs> sorun istediğiniz kadar. Ya bu böyle insan, benim şöyle bir hayalim var. Bu bir gün hallolursa çok memnun olacağım. Herkes gibi bir iş yapıyor. Bu da bizim işimiz. Şimdi tabii böyle bir renkli dünya, belki de biraz böyle bir dünya yaratmak falan, e, bir sektör oluşturmak aynı zamanda. Dolayısıyla o sektörü beslemek için de bu pırıltılı, ışıklı, e, tantanalı, e, sanal şeyi, e, etkiyi e, bir gerçekmiş gibi e, sunan, algılayan çok fazla var ama yani benim için e, hakikaten üfürükten teyyare bir şey bu yani. Çünkü ya benim annem öğretmen, onu işte öğrencileri tanıyor. Ve üç bin kişilik bir okul İzmir Kız Lisesi, demek ki üç bin kişi. Başka birini mahalledekiler tanıyor. Yani ben şarkı söylediğim için daha fazla insan tanıyor ama bu beni diğerlerinden ne kadar ayırabilir ki? Hiç. Yani işte e, kimi resim yapar, kimi e, doktor olur ki ne kadar önemli bir şey. Yani bir cerrah olmak. E, ya her, herhangi bir işini e, iyi yapsın yeter ki birisi, aşkla yapsın. Bütün hikaye budur. Hayata eğer bir değer katmak istiyorsak işimize sorumlulukla yapmamız lazım. Babam böyle öğretti, annem babam ve ben buna bütün kalbimle inanıyorum. Onun dışında öyle hissetmek, hani ki o dolduruşa gidip de kendini bir öz, çok ayrı özel biri gibi hissetmek insanı çok gülünç duruma düşürür. Allah korusun diyorum yani. Çünkü gerçekten kimsenin kimseden bir ayrıcalığı, bir üstünlüğü yok. Ha işini iyi yapanlarla e, kendini yayanlar diye bir ayrı, <laughs> ayrım yapabiliriz ama e, bu kadardır yani. Şarkısını bile yazdım. İnsanı insandan, e, insanı neydi onun sözleri ya? İnsanı insana an neydi neydi?
İnsanı insandan ayıranı kayıranı, sen ıslah et, aşka yasak buyuranı, hak ya hak. Tepeden bakanını, zulüm yapanını, ruhunu çula çaputa hak diye satanını, yak Mevlam yak demişim işte.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. O teybiniz yanınızdan hiç eksik olmasın.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok güzel daha şarkılar dinleyeceğiz sizden eminiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah dilekleriniz.
Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bizden bugün de bu kadar. Sezen Aksu ile birlikteydik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.